Merhaba kriptocular. Bu videoda uzun süredir değinmediğimiz bir konuya değiniyoruz. O da cloud mining konusu, yani bulut madenciliği. iki bin on yedide çok popülerdi biliyorsunuz. Nedir bulut madenciliği derseniz, donanım madenciliği yapan tesislerden hash gücü satın alıp madencilik yapan cihazları kiralamış oluyorduk. D M E X projesi de bu hash gücünü kiralarken N F T'lere çevirerek bildiğimiz farming havuzlarına yansıtarak ödülleri buralardan dağıtıyorlar. Yani bir nevi DeFi artı N F T artı madencilik projesi diyebiliriz. Sponsorlu bir video olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. İyi seyirler dilerim. Evet, D M E X projesini anlatmadan önce Filecoin'den söz etmemiz gerekiyor. Çünkü madenciliği yapılan bir fa-, proje Filecoin ve verilerin depolanması ve işte paylaşımı için çıkartılmış bir proje. Blok doğrulama sayfasına şuradan hemen gidelim. filefox nokta com sitesi. Bakın burada blok yüksekliği, blok saniyesi, boyutu. Şu anda aktif olan üç bin beş yüz seksen tane madenci varmış. Her blokta yirmi üç tane Filecoin ödül dağıtılıyormuş. Ve bu blokları doğrulayan düğümlerden, yani notlardan bir tanesi de D M E X projesi. Filecoin şu anda piyasa olarak otuz, piyasa değeri olarak otuz üçüncü sırada, değer olarak da elli iki nokta seksen üç dolar tanesi. Bir de Filecoin'in ağdaki kazım gücünü ifade eden Filecoin Standard Hash Rate token'ı var. O da iki nokta seksen bir dolardan işlem görüyor. D M E X'e baktığımız zaman D M E X'te gene CoinMarketCap sitesinde listelenmiş durumda. Ancak fiyatın bu madenlerin borsada satılması nedeniyle ciddi bir satış baskısı etkisi, etkisinde kaldığını görebiliyoruz. Nitekim yarım dolarlardan şu an beş sentlere, yani on katı değer kaybetmiş piyasalara girdikten bu yana. M D E X borsasında işlem görüyor. Tether, işte Huobi'nin dolar sabiti ve Huobi token ile alım satımı yapılabiliyor. Buradan bunun için şu akıllı kontrat adresini kopyalayalım. Bu arada token'ın, D M E X token'ının Huobi blockchain'inde çalıştığını da söyleyelim. Buraya yapıştırıyorum. D M C olarak gördüğünüz gibi çıkıyor. Buraya MetaMask'ınızı, cüzdanınızı bağladıktan sonra alım satım yapmak mümkün. Şimdi uygulamaya geçmeden önce bir de D M E X projesinin açık kaynak kodlu olduğunu söyleyelim. GitHub'da deposu hazır bulunuyor ve geliştirmeleri buradan takip etmek mümkün. Ve bütün açık kaynak kodlarıyla birlikte paylaşılmış durumda. Ayrıca CertiK tarafından audit rap-, tarafından audit raporunun da, yani akıllı kontratın tüm kodlarının da doğrulandığını söyleyelim.
Raporu da buradan P D F olarak indirip inceleyebilirsiniz. Şimdi ana sayfadan projenin özelliklerine biraz göz atmak istiyorum. Bir kere iki bin yirmi yılından beri geliştirilen bir proje. Main features yani temel özellikler dediğimiz özellikler, decentralized yani merkezi, merkeziyetsiz bir yapı, kazım gücünün N F T'lerle tokenize edilmesi özelliği, transparan yani şeffaf bir madencilik algoritması, yine otomatik olarak el değmeden yapılan ödemeler söz konusu. Tabi burada risk sharing yani risk paylaşımı, risk planlaması ve D A O, decentralized organizasyonların özelliklerini üzerinde barındırıyor. üç farklı versiyon var. D M X bir, iki ve üç versiyonu. Bunun uygulama içerisinde zaten örneklerini görüyor olacağız. Filecoin'in Explorer sayfasından notlara baktık. GitHub özelliklerine baktık. Tabi burada bahsetmemiz gereken en önemli özelliklerden bir tanesi de partnerleri. Bir kere Çin şirketi olduğu için partnerler de uzak doğuda yer alıyor. Burada tanıdık partnerler var. Tek tek şirketleri inceleyebilirsiniz. Yine desteklenen cüzdanlar, işte Huobi Wallet zaten Huobi ağında çalışıyor demiştik. Burada MetaMask'ı koymamışlar. MetaMask üzerinden de rahatlıkla kullanabilirsiniz uygulamayı. Biliyorsunuz Çin hükümeti madenciliği yasakladıktan sonra ülke içerisinde yer alan bu tarz firmalar operasyonlarını başka ülkelere taşıdılar. D M X de bunlardan bir tanesi, her ne kadar Çin merkezli görünse de. Paper'a da göz atmam gerekiyor. Burada yirmi altıncı sayfada toplam yüz milyon D M C token'ı üretilmiş. üç saniyede bir blok boyu çözülüyor ve her blokta beş D M C token'ı dağıtılıyor. Toplam yüz milyon üretilen token'ın elli milyonu madencilik ödülleriyle dağıtılacak. on milyonu risk sermayesi olarak ayrılıyor, rezerv para olarak. on milyonu D M X Foundation'a yani D M X Vakfı'na bağışlanmış. on milyon token takıma, geliştiricilere verilmiş. Tabi bu üç yıl boyunca kilitli kalacak bu tokenlar. yirmi milyon token da Angel Investors'lara yani projeye erken destek veren yatırımcılara rezerv olarak ayrılmış. Bu paralarda her ay yüzde yirmisi, pardon her sene her on iki ayda bir yüzde yirmisi serbest bırakılacakmış. Şimdi bir de uygulamaya artık göz atalım. Burada Heco ağında ve Binance Smart Chain ağında çalıştığını söyleyelim. Her iki ağda da yaklaşık olarak yirmi milyon dolarlık bir T V L, yirmi milyon dolarlık bir T V L yani toplam kilitli miktar bulunuyor. yirmi bir milyon dolar hatta B S C ağında ve bu toplamda da kırk milyon dolar iyi bir miktar D M X projesi için. Burada işte token'ın değerini, toplam kaç geliştirici, pardon staker yani yatırım yapanı vesaire görebiliyoruz. Şimdi single token mining yani tekli token ma- madenciliği yapmak isteyenler için burada Filecoin'in madenciliğine yüzde yirmi iki nokta seksen sekiz veriyor. H U S D Huobi'nin dolar sabitine on sekiz nokta yetmiş sekiz, D M C kendi platform token'ında yüzde beş veriyor. Liquidity farming olayında yani likidite sağlayan Likidite sağlayanlara verdikleri oran bir tık daha tatmin edici diyebiliriz. İşte yüzde doksan bir ile kırk dört arasında değişiyor. Bir de Filecoin'in hash power'ını e, satın alarak yüzde elli dört nokta yirmi beş kazanmak mümkün. Ayrıca CertiK haricinde audit raporunu bir de Beosin diye bir şirket de sağlamış. Bilmiyorum ama burada akıllı kontratın ve protokolün doğru düzgün çalıştığını, çalıştığı konusunda güven veren bir özellik. Exchange M D X dediğimde gene bizi M D E X borsasına yönlendiriyor. Otomatik olarak akıllı kontrat adresleri de bakın burada gelmiş oldu. Gene Connect Wallet, işte MetaMask'ınızı bağlayarak, tabii MetaMask'ın burada ağ olarak Heco ağında tanımlanmış olması gerekecek veya B S C ağında burada çalışıyorsanız tanımlanmış olması gerekecek. Herhangi bir kimlik doğrulama veya K Y C prosedürü yok. Zaten bildiğiniz D E X'lerin en büyük özelliği. İstediğiniz zaman girip istediğiniz zaman çıkabiliyorsunuz. Herhangi bir temet-, teminat veya kilit süresi de bulunmuyor. Bunlar projenin bir diğer artı özellikleri diyebiliriz. Evet, D M E X ile ilgili de söylemek istediklerim şimdilik bunlardı. Bulut madenciliği düşünenler için alternatif bir proje diyebiliriz. Tabi burada token'ın değerinden ziyade token kazanmak ön plana çıkıyor. Çünkü kazanan herkes token'ı gidip zaten bozduruyor borsada. Umarım faydalı bir, bir içerik olmuştur. Herkese bol kriptolu günler dilerim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça